Tabii elbette ki tarihimizi, geçmişimizi, bütün bu bilgileri yerinde görmek, yerinde bulmak çok güzel bir şey. Farklı tarihler anlatılmıştır, farklı şeyler söylenmiştir ama yerinde bilmek, yerinde anlamak, yerinde şey yapmak bizim için gerçekten güzel bir şey. Onun için geldik buraya. Sağ olsun bu işi, bu organizeyi bize yapan Eyüp Belediye Başkanımıza sağ olsun organize yapan bütün şeylerimize teşekkür ediyorum.
Yok, gelmedim, önünden geçtim ama içine hiç girmemiştim. Allah razı olsun. Çok memnun olduk yani. Bayağıdır da bu geziler yoktu.
Vatandaşlarımız evlerde bu pandemi süresince çok sıkıntı yaşadılar. O yüzden e, şu andaki talebin çok olmasının sebebi o. Bir de hem Ayasofya bu pandemi süresinde açıldı hem de Taksim Camii. Açılırken de çoğu vatandaşımız gelemediler. Şimdi haliyle İstanbul'un epey bir kısmı bu iki yeni yapılan, bir de karşıdaki Çamlıca Camii, yeni yapılan bu yerleri merak ediyorlar. Bir de görmeleri lazım. onuncu yüzyıl, on beşinci yüzyıl ve yirmi birinci yüzyıl eserlerini aynı günde görmüş oluyorlar aslında. Bu da güzellik katıyor. İlgiyi görüyorsunuz. İnşallah devam edecek.